Merhaba, ben İrem Dokumacı. yüz gün boyunca kişisel farkındalıklarımı, ilişkiler içinde gözlemlediğim şeyleri ve sanatsal farkındalıklarımı anlattığım videolar yapıyorum. Bugün kırk sekizinci gün olabilir, ee, tam emin değilim. Sesimin size gelip gelmediğinden de hiç emin değilim. Çünkü bir yanda cırcır böcekleri, bir yanda arkamda Düden Şelalesi var. Aslında Düden çok böyle derin, uzun bir şelale. Siz sadece kaynağın baş tarafını görebiliyorsunuz. Hem onu da göstermek istedim bu videoda. Çünkü şu an aslında kendi evimde değilim gördüğünüz gibi. Gittiğim tatilden de bir hatıra olsun diye şelalede çekmek istedim bu videoyu. Bugün ne anlatacağım konusunda çok da bir fikrim yok açıkçası. Sadece dünkü videodan yola çıkarak yolda olmayı, yolda deneyimlediğim şeylerin daha önemli olduğundan bahsetmiştim. Ben şimdi bu videoyu çekiyorum. Bu video kaydedilip bittiğinde bir sonuç olacak. Ama önemli olan şey benim burada deneyimlediklerim diye düşündüm. O yüzden size bu videonun yanında bir yandan da vlog çekmeye çalışıyorum. Kısa kısa videolar şeklinde. Ee, o da sanırım birkaç güne gelir. Buradayken aslında dün yaşadığım bir şeyden bahsedebilirim. Ben Antalya'ya ilk defa geldim. O yüzden e, buranın nemi, sıcağıyla da ilk defa tanıştım. Hiç alışık olmadığım bir sıcaklıktı bu benim. Ve gerçekten ilk geldiğimde böyle e, havale geçireceğimi falan sandım. Ne yerimden kalkabildim, ne duş alabildim. Gerçekten bedenimi yerinden oynatamadım bir süre. Ama sonra duşa girdiğimde yani onun bile o kadar büyük etkisi olduğunu fark ettim ki üzerimde. Şunu düşündüm sonra. Bir şeyin bize iyi geleceğini biliyoruz ama harekete geçmiyoruz bazen. Bu bahsettiğim duş almak bile olabilir. Gerçekten duş aldıktan sonra biraz dinlenip hayata başlayabildim, öyle diyebilirim. Ee, yoksa şey düşünüyordum ben. Yani tatil kötü mü geçecek, yerimden kalkamayacak mıyım, bu sıcağa alışamayacak mıyım diye düşünüyordum. Ama duş alınca yüz seksen derece değişti yani benim günüm duş aldıktan sonra. O yüzden bazen bize neyin iyi geleceğini çok iyi biliyoruz ama bir türlü harekete geçmiyoruz. Ee, vücudumu zorla da olsa yerinden kaldırıp kendimi duşa soktuğum için gerçekten, e, günüm komple değişti. Belki siz de bu küçük örnekle birlikte neyin size iyi geleceğini bildiğiniz halde yapmıyorsanız o küçük şeyi lütfen, e, başlatın ve harekete geçin. Yine sanki küçük bir şey anlatıyormuşum gibi başlayıp büyük bir öneriyle bitiriyorum videoyu. Çünkü gerçekten, e, resmen böyle kalbim mi hızlandı, ne oldu, bayılacak mıyım, kötü mü geçecek tatil diye böyle resmen dolup dolup son noktaya geldiğim bir haldi o duştan önceki halim. Ee, tek bir duşla da her şeyin düzelebileceğine inanmadım açıkçası.
Ee, o yüzden belki şu an sizin de inancınız olmayabilir bir şeylerin daha iyi olacağına. Bilmiyorum, belki siz de harekete geçersiniz ve, e, sizin için de günün iyi anlamda değiştiği saatler yaşarsınız. Bugün bahsetmek istediklerim bunlardı. Kendimi akışa bıraktım. Ne anlatacağımı önceden ayarlamadım. Umarım sizin de biraz olsun böyle, e, içinizde bir şeyler uyandırmıştır. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve altına yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.